İşe alım sadece mülakattan ibaret değildir. Stratejik bir süreçtir. İlan açma, liste oluşturma, C V değerlendirme, randevu verme, mülakatı gerçekleştirme, teklif yapma, oryantasyon hepsi işe alım sürecinin bir parçasıdır. Yetkinlik bazlı mülakat teknikleri eğitimin amacı, işe alım süreçlerinde yer alan profesyonellerin ve yöneticilerin mülakat konusunda geliştirerek görüşmelerin en sağlıklı ve en verimli bir şekilde yönetilmesini sağlamaktır. Yetkinlik bazlı mülakat, adayın başarı potansiyelini belirlemek amacıyla daha önce edindiği deneyim ve sorunlar karşısında gösterdiği davranışların değerlendirilmesini esas alır. En bilimsel, en etkili, en çok tercih edilen işe alım teknikleri arasındadır.